Ali Septi Hazretleri Anadolu evliyasından, aslen Diyarbakırlı olup seyyiddir. Kabri Elazığ Palu ilçesinde Murat suyu kenarında bir tepe üzerindedir. Hanımı ve çocukları da aynı türbede medfundur. Ali Septi Hazretleri Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinin kardeşi Muhammed Sahib'in sohbetlerinde kemale geldi, yetişti. Canü gönülden bu büyüklerin hizmetinde bulunarak onların sevgi ve takdirlerini kazandı. Muhammed Sahib'in hazırladığı icazetnamesini Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri tasdik etti. İcazetnamesini talebelerinden Abdullah Mekki Palu'ya getirdi ve teslim etti. Ali Septi Hazretleri insanlara Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını hatırlatır, ehli sünnet vel cemaat itikadının üstünlüğünü ve buna bağlı olmayı anlatırdı. Namaz için titrer, fırsat buldukça kaza namazı kılmayı söyler, namazlarınızı terk etmeyiniz. Aksi halde iyiliği terk edersiniz buyururdu. Ali Septi Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: Ebu Abdullah el-Basri Hazretleri, bir kimse ayıplarının örtülmesini ve gizlilik perdesinin yırtılmamasını isterse, kendisine asi ve kaba davranana hilm ve yumuşaklık göstersin. Elinde olan şeylerle insanlara ihsan ve ikramda bulunsun buyurdu. Her işinde tevekkül sahibi olan, Allahü Teala'ya güvenen Ebu Abdullah el-Basri Hazretleri her işini Allahü Teala'ya havale eder, yalnız ona güvenir, her şeyi ondan beklerdi. O tevekkülü bazı cahillerin söylediği gibi hiçbir sebebe yapışmadan her şeyi Allahü Teala'dan beklemek olarak değil, sebeplere en güzel şekilde yapışıp sebepleri yaratanın Allahü Teala olduğunu bilmek ve ona tam güvenmek olarak kabul ederdi. Tevekkül hakkında buyurdu ki: Tevekkül Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hali, kesp, çalışıp kazanmak da onun sünnetidir. Kim Allah'a tevekkül ederse Allahü Teala onun kalbini hikmet nuruyla doldurur.
Allahü Teala her istediğinde ona kâfi gelir. Onu sevdiği her şeye kavuşturur. Allahü Teala Talak suresi 3. ayeti kerimesinde mealen kim Allah'a tevekkül ederse o ona kâfidir buyuruyor. Bunun için Allahü Teala her işinde o kimseye kâfidir. Allahü Teala'ya tevekkül etmek farzdır. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 23. ayetinde mealen eğer gerçek müminlerseniz Allahü Teala'ya tevekkül ediniz buyuruyor. Sevdiklerinden birisine dostluk yapacağı kimselerle ilgili olarak şöyle nasihat etti. Yalancı kerem sahibi, riyakâr huylu olan kimselerle dostluk etmekten kendini uzak tut ve hakiki dostlar olan Allah adamlarıyla beraber yaşa. Eğer kerem sahibi gibi görünen kimselerle beraber bulunursan, hakiki dostlardan uzaklaşır, onlarla ülfet, yakınlık ve muhabbeti kesersin. Eğer riyakâr, kötü huylu kimselerden usanır, dostluğunu kesersen helak olmaktan kurtulur, yüksek makamlara ulaştırılırsın. Bu hal sende hasıl olduğu zaman senin için büyük bir kıymet de hasıl olur ve sen kıymetlenirsin. Çünkü Allahü Teala'nın veli kulları, hakiki dostlarıyla beraber bulunanlar bir gün onlardan olurlar. Kulu Allahü Teala'ya yaklaştıran en iyi iş nedir dediler. Haddad Hazretleri kulu Allahü Teala'ya yaklaştıran en iyi vesile kulun her halükârda daimi surette ona ihtiyaç duyması, bütün işlerde sünnet-i seniyyeye dört elle sarılması ve gıdayı helal yoldan temin etmesidir buyurdu. Haris-i Muhasibi Hazretlerine sabrı sual ettiler. O da sabır Allahü Teala'dan gelen her şeyi hoş ve iyi bir şekilde karşılayıp heyecan ve ümitsizliğe düşmemek, sıkıntılı ve meşakkatli zamanlarda dayanıklı ve tahammüllü olmaktır şeklinde cevap verdi. Haris-i Muhasibi Hazretleri buyurdular ki, Allahü Teala kulunu sevdiği zaman ona farzların edası için sevinç ve gayret verir. Bir kimsenin kalbinde Allahü Teala'nın korkusu kalmaz ve ahirette azap göreceğini unutursa günahları çoğalır ve tehlikeli durumlara girer. O zaman iyi şeyleri idrak edip yapamaz. Kötü şeylerin kötülüğünü görüp ondan sakınamaz. Nefsinin esiri olur. Allahü Teala'nın katında kıymeti düşer. Kalbi paslanıp imanı zayıflar.
Bir defasında ona zühd sahibi insanların dereceleri nasıldır diye sordular. O da şöyle buyurdu: Akıllarının derecesi ve kalplerinin temizliği kadardır. Zahitlerin en üstünü en akıllı olanıdır. En akıllı olanlar Allahü Teala'nın emirlerini iyi anlayıp onları yerine getirmek için bütün güçleriyle çalışanlardır. Bunlar dünyaya düşkün olmayıp ahirete yönelenlerdir. Haram ve şüphelilerden sakınıp mübahlara fazla dalmamak, dünyadan yüz çevirip ahirete yönelmekle olur. Kulluk insanın acizliğini idrak edip anlamasıdır. Eziyetlere katlanmak, kızmamak, güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak güzel ahlaktandır. Kanaatkâr bir kimse aç bile olsa onun gönlü zengindir. Eğer kulun başına bir bela gelecekse bunun alameti kalbin Allahü Teala'yı anmamaya başlamasıdır. Artık kalp bundan sonra gaflete dalar. Her şeyin bir cevheri, özü vardır. İnsanın da cevheri akıldır. Aklın cevheri sabırdır. Kim Allahü Teala'nın verdiği nimetlere şükretmezse o nimetin elinden alınmasını istemiş olur. Gayretini başkasının ayıplarını aramakta değil, kendi nefsini ıslah etmek için harca. Namazını artık dünyadan ayrılıyormuş gibi kıl. Haya Allahü Teala'nın beğenmediği kötü huylardan vazgeçmektir. Sadık, doğru olan, insanlar kendisine kıymet vermeseler bile hiç korkusu olmayan, kalbinin doğruluğuna inanıp insanların kendi amellerinden hiçbirisini görmelerini istemeyendir. Nefsinin isteklerinden ve öfke ile hareket etmekten uzak dur. En önde gelen vazifelerinden birisi de yumuşak olmak ve dikkatli hareket etmek olsun. Kul için en doğru yol ilimle amel etmek, Allahü Teala'nın korkusuyla haramlardan sakınmaktır. Günahla nefsini yad etme, günahta ısrar etme. Fakirlik zamanında Allahü Teala'ya sığın. Her halinde Allahü Teala'ya muhtaç ol ve onun her emrinde ona tevekkül et. Sana zulmedeni affet. Amelinle mağrur olmaktan sakındığın gibi ilimle gururlanmaktan sakın. Yakınının, fakirin ve komşunun hakkını gözet.
Konuşmadan hoşlanmayanın yanında konuşma. Mazlum kardeşine yardım et. Zamanını iyi değerlendir. Günahlar gaflet getirir. Gaflet ise kalbin katılaşmasına sebep olur. Kalbin katılaşması insanı Allahü Teala'dan uzaklaştırır ve Allahü Teala'dan uzaklık ise cehenneme götürür. Cahillerin ahlakından, günahkârların meclisinden, kendini beğenenlerin iddialarından, mağrurların isteklerinden ve ümitsizlerin ümitsizliklerinden sakın ve uzak dur. Hak ile amel et. Allahü Teala'ya güven. Emr-i maruf ve nehy anil münker yap. Harmele bin Yahya Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim bana itaat ederse Allahü Teala'ya itaat etmiş olur. Kim bana isyan ederse Allahü Teala'ya isyan etmiş olur. Sarhoşluk veren her içki haramdır. Harmele Hazretlerinin İmam-ı Şafii Hazretlerinden rivayet ettiği hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin veya sussun. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna ikram etsin. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Her kim sıdk ile Allah'tan şehitlik dilerse Allah onu şehitlerin menziline ulaştırır. Velev ki yatağında ölmüş olsa bile. Ben size neyi yasak edersem ondan sakının. Neyi emredersem gücünüz yettiği kadar onu yapın. Sizden öncekileri ancak çok sualleri ve peygamberleri üzerinde ihtilafları helak etmiştir. Her kim rızkının bollaştırılmasını ve ecelinin geciktirilmesini arzu ederse sıla-i rahim yapsın. Ya Ayşe, şüphesiz ki Allah refiktir. Rıfkı sever. Sertlik gösterene ve hiç kimseye vermediğini yumuşak davranana verir. İnsanların en kötüsü iki yüzlü kimsedir. Hatim-i Esam Hazretleri Şakîk-i Belhî Hazretlerinin sohbetlerine devam etti. Şakîk-i Belhî Hazretlerinden İslam ilimlerini öğrenerek alim oldu. Bir gün Şakîk-i Belhî Hazretleri Hatim-i Esam Hazretlerine sordu.
Ne kadar zamandır buraya geliyor beni dinliyorsun? 33 sene. Bu kadar zaman içinde benden ne öğrendin? Neler istifade ettin? 8 şey istifade ettim dedi. Şakîk Hazretleri bunu duyunca, yazıklar olsun sana ey Hatim. Bütün zamanımı sana harcadım. Senin ise 8 şeyden fazla istifaden olmamış dedi ve çok üzüldü. Hatim Hazretleri dedi ki: Ey hocam, doğrusunu istiyorsan böyledir. Bundan fazlasını zaten istemem. Bana bu kadar yetişir. Çünkü iyi biliyorum ki dünyada ve ahirette felaketlerden kurtulup ebedi saadete kavuşmak bu 8 bilgiyle olacaktır dedi. Şakîk-i Belhî Hazretleri, söyle, bunları ben de anlayayım dedi. Hatim Hazretleri dedi ki: Ey hocam, birincisi insanlara baktım, herkes bir şeyi seçmiş, onu sevmiş gördüm ve bu sevgilerin çoğu onlara ölüm yatağına kadar, bazıları öldüğü vakte kadar, bazıları da mezara girinceye kadar arkadaşlık ediyor ve sonra onları yalnız ve zavallı olarak bırakıp ayrılıyorlar gördüm. Onunla beraber kimse mezara girmiyor. Dert ortağı olmuyor. Bu hali görünce düşündüm ve kendime dedim ki, dünyada öyle dost seçmeliyim ki mezara benimle gelsin. Bana orada arkadaşlık etsin. Aradım, taradım, Allahü Teala'ya yapılan ibadetlerden başka böyle sadık bir sevgili bulunmadığını gördüm. Dost olarak onları seçtim ve onlara sarıldım. Şakîk Hazretleri bunu duyunca, çok güzel yapmışsın ya Hatim. Çok doğru söylüyorsun. İkinci faydayı da söyle anlayayım dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, ey hocam, ikinci faydam, insanlara baktım. Herkesi arzuları, keyifleri peşinde koşuyor. Nefsin istekleri arkasında yürüyor gördüm. Ve şu ayeti kerimeyi düşündüm. Allahü Teala'dan korkarak nefislerine uymayanlar elbette cennete gideceklerdir. Çok düşündüm. Kur'an-ı Kerim'in baştan başa doğru olduğunu bilgilerimle, tecrübelerimle, aklımla, vicdanımla anladım ve tam inandım. Nefsimi düşman bilerek ona aldanmamaya, uymamaya karar verdim ve mücadeleye başladım. Nefsimin arzularını yapmadım. Nihayet teslim olarak ibadetlerden kaçan o nefsin şimdi Allahü Teala'ya itaate koştuğunu, isteklerden vazgeçtiğini gördüm.
Şakik Hazretleri bunları işitince, Allahü Teala sana iyilikler versin. Ne güzel yapmışsın. Üçüncü faydayı da söyle dinleyeyim dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, üçüncü faydam, insanların haline baktım. Herkes dünyada bir sıkıntıya girmiş. Böylece dünyalık toplamaya uğraşıyorlar gördüm. Sonra şu ayeti kerimeyi düşündüm. Dünya malından sarıldığınız, sakladığınız her şey yanınızda kalmayacak. Sizden ayrılacaktır. Ancak Allah rızası için yaptığınız iyilikler ve ibadetler sizinle beraber kalacaktır. Dünya için topladıklarımı Allah yolunda harcadım, fukaraya dağıttım. Yani baki kalmaları için Allahü Teala'ya ödünç verdim. Şakik Hazretleri bu sözleri işitince, ne güzel yapmışsın, ne güzel söylüyorsun ya Hatim. Dördüncü faydayı da söyle dinleyeyim dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, dördüncü faydam, insanlara baktım. Herkesin başkalarını beğenmediğini gördüm. Buna sebep, birbirlerine haset etmeleri, birbirlerinin mevkilerine, mallarına ve ilimlerine göz dikmeleri olduğunu anladım ve şu ayeti kerimeye dikkat ettim. Dünyadaki maddi manevi bütün rızıklarını aralarında taksim ettik. Herkesin ilim, mal, rütbe, evlat gibi rızıklarının dünya yaratılmadan evvel ezelde taksim edildiğini, kimsenin elinde bir şey olmadığını ve çalışmayı, sebeplere yapışmayı emrettiğinden ona itaat etmiş olmak için çalışmak lazım geldiğini ve haset etmenin büyük zararlarından başka zaten lüzumsuz olduğunu anladım ve Allahü Teala'nın ezelde yaptığı taksime ve çalışınca Rabbimin gönderdiğine razı oldum. Bütün Müslümanlarla sulh üzere olup herkesi sevdim ve sevildim. Şakik Hazretleri bunları işitince, ne iyi yapmışsın ve ne iyi söylüyorsun. Beşinci faydayı da söyle dinleyeyim ya Hatim dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, beşinci faydam, insanlara baktım. Birçoklarının insanlık şerefini, kıymetini, amir müdür olmakta, insanların kendilerine muhtaç olduklarını ve karşılarında eğildiklerini görmekte zannettiklerini ve bununla iftihar ettiklerini, övündüklerini gördüm.
Bazıları da kıymet ve şeref çok mal ve evlat ile olur sanarak bunlarla iftihar ediyorlar. Bir kısmı da insanlık şerefi, malı, parayı insanların hoşuna gidecek, herkesi eğlendirecek yerlere sarf etmektir sanarak Allahü Teala'nın emrettiği yerlere ve emrettiği şekilde harcayamıyorlar ve bununla övünüyorlar gördüm ve şu ayet-i kerimeyi düşündüm. En şerefliniz ve en kıymetliniz Allahü Teala'dan çok korkanınızdır. İnsanların yanıldıklarını, aldandıklarını anladım ve takvaya sarıldım. Rabbimin affına ve ihsanlarına kavuşmak için ondan korkarak dinin dışına çıkmadım. Haramlardan kaçtım. Şakik Hazretleri bunları işitince, ne güzel söylüyorsun ya Hatim. Altıncı faydanı da söyle dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, altıncı faydam, insanlara baktım. Birbirlerinin mallarına, mevkilerine ve ilimlerine göz dikerek, fırka fırka ayrılarak birbirlerine düşmanlık ettiklerini gördüm ve şu ayeti kerimeyi düşündüm. Sizin düşmanınız şeytandır. Yani sizi Allah yolundan, Müslümanlıktan ayırmak için uğraşanlardır. Bunları düşman biliniz. Kur'an-ı Kerim'in doğru söylediğini bildim ve şeytanı ve onun gibi Müslümanlarla uğraşanları düşman bilip sözlerine aldanmadım ve onlara uymadım. Onların tapındıklarına tapınmadım. Allahü Teala'nın emirlerine itaat ettim. Ehli sünnet alimlerinin gösterdiği yoldan ayrılmadım. Kurtuluş yolunun, doğru yolun yalnız ehli sünnet yolu olduğuna inandım. Nitekim Allahü Teala, ey Adem oğulları, şeytana tapınmayınız. O sizin en belli düşmanınızdır diye sizden söz almadım mıydı? Bana itaat ibadet ediniz. Kurtuluş yolu ancak budur. Onun için Müslümanları aldatmaya uğraşanları dinlemedim. Muhammed aleyhisselam'ın yolunu gösteren ehli sünnet alimlerinin kitaplarından ayrılmadım deyince Şakik Hazretleri, ne güzel yapmışsın ve ne güzel söylüyorsun. Yedinci faydayı da söyle dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, yedinci faydam, insanlara baktım. Gördüm ki herkes yiyip içmek, para kazanmak için uğraşıyor. Bu yüzden haram ve şüpheli şeyleri de alıyorlar ve zillete, hakaretlere katlanıyorlar. Şu ayeti kerimeyi düşündüm. Allahü Teala tarafından rızkı gönderilmeyen yeryüzünde bir canlı yoktur.
Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu ve elbette doğru olduğunu ve o canlılardan biri olduğumu bildim. Rızkımı göndereceğine söz verdiğine, elbette göndereceğine güvenerek onun emrettiği gibi çalıştım deyince Şakik Hazretleri, ne iyi yapmışsın ve ne iyi söylüyorsun. Sekizinci faydayı da söyle dedi. Hatim Hazretleri dedi ki, sekizinci faydam, insanlara baktım. Herkesin bir kimseye veya bir şeye güvendiğini, sırtını ona dayadığını gördüm. Bazıları altınlarına, mal ve mülküne, bazıları sanatına ve kazancına, bazıları mevki ve rütbelerine, bazıları da kendi gibi insana güveniyor. Sonra şu ayeti kerimeyi düşündüm. Allahü Teala yalnız kendisine güvenenlerin her zaman imdadına yetişir. Her zaman ve her işimde yalnız Allahü Teala'ya güvendim. O emrettiği için çalıştım, sebeplere yapıştım. Fakat yalnız ona güvendim. Ondan istedim ve ondan bekledim dedi. Şakik Belhi Hazretleri bu sözleri işitince, ya Hatim, Allahü Teala her işinde imdadına yetişsin. Hazreti Musa'nın Tevrat'ına, Hazreti İsa'nın İncil'ine, Hazreti Davud'un Zebur'una ve Hazreti Muhammed aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'ine baktım. Bu dört kitabın bu sekiz temel üzerinde bulunduğunu gördüm. Bu sekiz esası ezberleyip bunlara uyanlar, hayatlarını bunların üzerine kuranlar, bu dört kitaba uymuş, emirlerini yapmış olurlar, dedi. Allahü Teala hepimizi bu büyüklerin şefaatlerine nail eylesin. Son nefesimizde hüsnü hatime nasip etsin. Amin.